Soğuk.
Soğuk.
Soğuk. Tabii öğrencilikte kaldığımız evlerde <laughs> ağızdan çıkan dumanlar. Napolyon Bonaparte. Liberté, egalite, fraternite. Aklıma bunlar geliyor. Saçma sapan şeyler politika okudum ben ondan. Güzel maçlar. Efsane başkan. Obama. Yazık oldu. Hayatımızın en büyük parçası. <laughs> Evet. Çocukken izlemekten kaçındığım filmlerin kahramanı. Ah, bir tane bende de olsa ne güzel olur. Antika radyo, evet. Büyük usta. <laughs> Şimdi buna ne denir? Çok sevimli. <laughs> Ha. Bu izlemedim ama çok güzel olduğunu söylüyorlar. Çocukken paleontolog olmak isterdim. T-Rex en büyük etobur. Gezmeyi severim. O yüzden binmeyi sevdiğim bir şey uçak. Evet. Wind of Change. 80'li yılların sonunda efsaneleşen Scorpions grubu. Ha. Daha az dinlerdim onları. O yüzden çok fazla tanımam, bilmem müziklerini ama o dönemde güzel müzikleri olduğunu biliyorum. Evet. İzlemekten zevk aldığım bir takım. Ha, güzel. Onu da izlemekten zevk alıyorum. <laughs> Evet. Çok severim. Ama bana soğuğu hatırlatıyor o yüzden. Burada bu resimdeki tek sevdiğim şey pointer köpekleri. O da büyük üstad Robert De Niro. Bence çok iyi bir karakter oyuncusu. Favori programlarımdan biri. Sık sık kullanıyorum. Henüz kullanmaya başlamadım. İhtiyacım olmadı ama muhtemelen eğer şey yaparsam diziyi anımsatıyor bana. Aa, Kartal'daki eşecikler geliyor aklıma bunu gördüğüm zaman ve güzel bir şey geliyor aslında. Bize ait bir şey.
Kötü bir şey düşünemiyorum yani şeydir. Yılanlarla ilgili nasıl derler? Bazen takılır kafamda, İngilizce düşünürüm. Hayran olduğum ama korktuğum bir hayvan. Barış Manço da büyük bir üstad ama ben Cem Karaca'yı tercih ederim. Levent Kırca erken giden bir yetenek. Benim bir numaralı futbolcum. Bir. Hiçbir zaman sıkılmam seyretmekten. Evet. Her zaman fantezisini kurduğum, hiçbir zaman yapmadığım bir şey otostop. Çok güzel bir portre. Sigmund Freud şeyi. Portresi gibi. Evet. Kötü adam. <laughs> Daha kötü adam. <laughs> Kıbrıs'ta tuttuğum takım. <laughs> Ninja Kulübü. Rihanna da kendi janrasında favori müzisyenim. Sık sık dinlerim. New York. Benim için modern. New York'u düşününce hep İstanbul gelir aklıma. Benzetirim iki şehri birbirine. Çok güzel ama çok pis. Yani böyle silüet olması yeterli. Güneşsiz yaşayamayız. Kıbrıs. Enteresandır ama benim aklıma mor inek gelir. Normal ineği gördüğüm zaman. Bu daha başka bir şey anımsattı bana. Öbürü dişiydi sanırım. Bu da erkek. <laughs> Ah, ah. Mesela ben böyle şeyleri gördüğüm zaman herkes o şehre gitmek ister. Ben o fotoğrafı çekmek isterim. O fotoğrafı çekmek isterim ben. Çünkü fotoğrafçı bakış açısıyla bakmak isterim oraya. Ah, Erkin Koray, evet. Güzel gider. Evet. O da favori filmlerimizden bir tanesi. Yüzüklerin Efendisi herhalde. 10.000 kere seyretmişizdir onu da. Çok güzel. Ah, Çin Seddi. Dünya harikalarından bir tanesi. Böyle şeyleri görünce ben hep tarih gelir aklıma. İşte o nasıl olduydu, kimi engellemek için yaptılardı vesaire. Evet. Çelişik duygularım olan bir kişi. Piyasadan silinmiş olmaması iyidir ama bence. Şeyden yani politik arenadan. Eh, WikiLeaks.
Evet. Nil Burak'ımız. Kıbrıs'ın çıkardığı önemli sanatçılardan. Tabii ki o da <laughs> genç olarak. İkisi aslında birbiriyle bağlantılı. Genç jenerasyonda da Zinet Sabi en çok sevilen Kıbrıslı sanatçılardan bir tanesi. Şu anda şey de geçti. Işın Karaca'yı da solladı yani Zinet. Hayatın vazgeçilmezi baharatlar. Renk, hayatın rengi. Scooby-Doo. Ortadaki köpeğin gülüşü değerli, benim gülüşümü değerlinin gülüşüne benzetirler, nefret ederim. İdolüm. Çok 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 üzüldüm. Bu sene zaten bir sürü üzüldüm. Onlardan bir tanesi de oydu.